İlginç bir soru. Muhsin Bey, hocama sorar mısınız? Bir kocayı eve bağlamak için muska yaptırmak günah olur mu? Sonuçta evine, ailesine bağlı olsun diye muska yaptıracağız. Evet, iyi niyetle muska yapmak günah mı hocam?
Muska yaptırmak değil de kocayı eve bağlamak için sevgide, hürmette, iyi davranışlarda kusur etmemeliyiz. En güzel giysilerimiz dışarıya, kötü elbiseler içeriye olmamalı.
Hı.
Güzel elbiselerim içeriye olmalı. Ben içeride kötü elbise iş elbisesi ama dışarıda en güzel elbiseler. Öyle değil. Yani güler yüzle, tatlı dille karşılamalıyım onu. Ee, yoksa muskadan filan etkili olan budur. Bırak sen muskayla filan yola gidilmez. Onlar değil. <clears throat> Daha kibar, daha nazik, ikram. Yani güler yüzle, tatlı dille bir kahvesini ikram etmek. Kocacığım bir yorgunluk kahvesi içelim mi? Ha?
Hocam buna rağmen e, <laughs> düzelmiyorsa ne olacak?
Ee,
Almıyor demek ki diyelim, yani o sevgi geçmiyor bir şekilde. Ne olacak o zaman?
e, e, ama bir kere bir kere mus, yok, muska yolu yok.
Son çare de diyor ki erkek eve bağlı olsun diye muska yaptıralım diyor. Muska yol kapalı.
Muska yolu yok. He, muska.
O yol kapalı diyor hocam.
Tabii tabii.
<laughs> Tabii yani nasıl muska hocam? Diyelim ki Cenab-ı Hakk'ın bu güzel isimlerini zikrediyor. O, onu da kocasına okuyor mesela. Ne bileyim.
İşte o, o duadır o dua. O, ona yok, bu muska değildir.
Bu muska olmaz herhalde.
Dua ya, ya Vedud, ya Vedud, ya Allah, ya Vedud. Vedud ne demek? Sevgiyi veren, sevginin kaynağı, seven, sevilen, sevilmeye layık olan Allah. Yani Rabbimizin bu mübarek ismiyle zikredelim. Bir de bakacaksın ki gönüller karşılıklı sevgi, saygı duygularıyla dolmuş olacaktır. Yoksa gidip de filan kişiye muska yazdıralım, yok.
Hmm.
Duayı kendimiz yapalım. En etkili muska budur.
Evet, hocamızın kastettiği falanca yerde bir hoca var.
He.
İşte muska yazıyormuş.
He.
Ee, kocam evde kalsın, eve bağlansın muskası yaptıralım. Buna hocam karşı.
Bu yok.
Yoksa siz okuyun kendiniz diyor yani.
Tabii kendimiz Rabbimizden bunu dileyelim.
Cenab-ı Hakk'ın isimlerini okuyun. Zikirler çekin.
Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab, sevgide, saygıda, mutlulukta bizi ve ailemizi örnek eyle ya Rabbi. Seni sevenlere örnek eyle, rol model eyle ya Rabbi. Yani mutlu olmak isteyenler bizim yaşayışımıza baksınlar, bizden örnek alsınlar.
Amin.
Bizi örnek aile eyle. Şu duaya bakın ya.
Amin.
Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Göz nuru, gönül süruru. Ya Rab eş ve aile ver. Bizi rol model eyle. Numuneyi imtisal eyle bizi. Ya duaya bakın Allah'ın öğrettiği. Rabbimiz öyle diyor. Cennet yolcusu müminler böyle dua ederler diyor yani.
Evet. Teşekkür ederiz. Demek ki e, muska yapmak caiz değil. Bunun hani iyisi kötüsü diye bir ayrım da yok. Yani iyi niyetle muska yaptık.
Tamam.
E, eve bağlansın diye muska yaptık.
Yok efendim öyle şey yok. Evet.
Böyle bir muska yok. O muska, o, o kapı kapalı diyor hocam. Muska yapmayın.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.